Efendim gündeme bakışta gazeteci Hasan Erçakıca bizlerle. Hasan Bey, hoş geldiniz yanımıza. İyi akşamlar diliyoruz size.
İyi akşamlar Ferda Hanım.
Evet, yeniden sağ olun. Denizleri konuşalım. Gündemde sıcak gelişmeler var. Yunanistan ile Mısır arasında deniz yetki sınırlandırması anlaşmasını tanımayan Türkiye'nin Oruç Reis gemisini sismik araştırma için Akdeniz'e göndermesinin ardından gerilim yeniden tırmanışa geçti. Türkiye iyi niyet gösterip masayı tercih etmesine karşılık Yunanistan'ın müzakereden kaçıp Mısır ile anlaşma imzalaması tartışmalarda bu Türkiye'nin lehine bir hava oluşturduğu gibi sonuç çıkarmalı mıyız? Diğer yanda Fransa'yı Yunanistan'a destek vererek Akdeniz'de bir rol kapmaya çalıştığını görmekteyiz. Ancak mesela bir garantör ülke olan İngiltere'nin sessiz kalmasının yanında Rusya'dan da net bir yaklaşım görmüyoruz bu olan bitenler karşısında. Bu iki ülkenin arka planda kalmasını nasıl okumalıyız ve genel olarak bugünkü gelişmeleri siz nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, şimdi tabii özetlediğiniz şekilde gelişiyor olaylar. Yunanistan tarafı da belki Mısır'ı da arkasına alarak tabii onlar da Libya ile Türkiye arasında yapılan anlaşmaya karşı çıkıyorlar. Ama zaten Türkiye bir bütün olarak Doğu Akdeniz'de kıyısı bulunan bütün devletlerle bir araya gelmeyi de açıklığın ötesinde bu konuda çağrı yapıyor. Yani bir kazan kazan formülünü bulabiliriz diyor bizzat Cumhurbaşkanı Erdoğan. Dolayısıyla yani burada saldırganlık aranacaksa müzakereden kaçıp kendi tezini tartışmasız hale getirmeye çalışan tarafta aranması gerekiyor. Ben tabii bir iki akşamdır burada söyledim, okuduklarımızdan yola çıkarak söylüyoruz. Türk tezi oldukça güçlü. Yani adaların kıta sahanlığı olamayacağı konusunda daha biraz önce İngiltere'de çalışan Kıbrıslı Türk bir arkadaşımız var, Cemal Bey. İngiltere ile Fransa arasındaki, yani Manş Boğazı kanalı ne dersek diyelim, Manş Denizi'ndeki deniz sınırlandırmasını, deniz yetki alanı sınırlandırmasını anlaşmasını paylaştı haritasıyla birlikte. Ve Fransa'nın bazı adalar için kıta sahanlığı talep etmediği çok açık orada görülüyor.
Veyahut da İngiltere'ye ait adaların Fransa'ya çok yakın olduğu halde bunlara kıta sahanlığı tanınmadığı için neredeyse bir orta çizgi şeklinde iki ana kara arasındaki, yani İngiltere'nin esas adasıyla Fransa arasında böyle bir çizgi belirlenmiş denizde haritasıyla birlikte Cemal Bey az önce Facebook'ta paylaştı. Bu alanda çalışan bir arkadaşımız. Şimdi bugüne bakmak gerekiyor. Bugün Avrupa Birliği Dış İlişkiler Konseyi, yani Dışişleri Bakanları diyelim anlaşılması için toplanacaklar internet üzerinden. Daha henüz toplanmadılar. Bu arada Yunanistan Dışişleri Bakanı'nın da Viyana'da Amerikan Dışişleri Bakanı'yla görüşmesi bekleniyor. Amerika Dışişleri Bakanı Viyana'yı ziyaret, Avusturya'yı ziyaret ediyor. Bu vesileyle Dendias gidiyor. Yakına geldi Pompeo. Görüşecek ve pekiştirmeye çalışacak onların tutumunu kendi yanında. Biraz önce haberlerde verdiniz. Türkiye çeşitli diplomatik girişimler yapıyor. Hem Cumhurbaşkanı'nın ağzından bizzat bu görüşme çağrıları tekrarlanıyor zaten birkaç günden beridir. Hem de Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu hem Borrell'e, yani Avrupa Birliği'nin dış ilişkilerden ve güvenlikten sorumlu başkan yardımcısına, hem de bazı ülkelerin Dışişleri Bakanlarına mektuplar göndererek Türk tutumunu anlattı. Bunun esası da bu görüşme çağrısıdır, müzakere çağrısıdır, birlikte bir yol bulma çağrısıdır. Bunu göreceğiz. Şimdi sizin sorduğunuz soruyla ilişkili de şunu söylemek istiyorum ama ne yazık ki uluslararası ilişkilerde bunlar yine de ikinci planda kalan şeylerdir. Esas mesele ülkelerin çıkarlarıdır. Çıkar için kurdukları birlikteliklerdir. Yoksa siz daha makul, savaştan kaçış anlamına giden öneriler yapabilirsiniz. Bu demek değildir ki diğer devletlerin desteğini alacaksınız. Nitekim Fransa ne işi vardı o Akdeniz'de diyebiliriz. Tabii geçmişte vardı, Lübnan'da vardı, Suriye'de vardı. Tabii aynı şekilde İngiltere, Filistin'de vardı, Mısır'da vardı. Ama o devir kapandı diyorsunuz. Ama kapanmamış demek ki. Açıkça diyor ki biz Doğu Akdeniz'deki askeri varlığımızı da artıracağız. Niye? Sana ne? Bu sorunun cevabı yoktur. Veya daha doğrusu bu soruya açıkça cevap verilmez ama hepimiz biliyoruz ki burada ekonomik çıkarlar, işte nüfuz alanlarını terk etmeme gibi motivasyonlar vardır. Dolayısıyla makul olmak, Bazen uluslararası hukuk denir, öyle bir şey yok tabii. Onun eski adı devletler hukuku. Yani devletler anlaştığı sürece ortaya çıkan kurallar demek bu uluslararası hukuk. Nasıl anlaşırsanız o hukuk haline geliyor. Bunlar ikinci derecede önemli olan şeylerdir. Bunlar değişebilir olan şeylerdir. Burada Türkiye, haritaya baktığımız zaman bu çok net görülüyor. Kıyılarına hapsedilmek isteniyor. Bunu aşmaya çalışıyor. Yani burada da o haritaya baktığımız zaman da Türkiye'nin ne kadar haklı olduğu, işte 80 milyonluk büyük bir kıta, Doğu Akdeniz'de en uzun sahil şeridine sahip olan devlet, ülke denizlerden uzak tutulmak isteniyor. Meselenin özü budur. Gerisi ayrıntıdır. Şimdi burada bu akşam biraz daha Kıbrıslı Türklerin rolü üstünde durmak istiyorum. Bugün Cuma, pazartesine kadar ne olur diye bunu ertelemek istemedim. Dikkat ederseniz bir hafta 10 gündür bu konu çok ciddi bir şekilde tartışılıyor. Perşembe gün bir Türk fırkateyni ile bir Yunan fırkateyni çarpıştılar. Bu Sayın Erdoğan'ın ağzından önce ima yoluyla duyduk bunu. Sonra dün Yunan basınında yer almış. Bugün Reuters bunu doğruladı. Yani çok sıcak günlerden geçiyoruz demektir. Fakat Kıbrıslı Türkler devrede yoklar. Ve biz Kıbrıslı Türkler olarak bütün siyasi partilerimiz, işte şimdi seçim zamanı adaylarımız sık sık siyasi bir aktör olmaktan söz ediyoruz. Birisi bize şöyle yapın, böyle yapın dediği zaman biz hayır, biz istediğimizi yaparız demeye gidecek şekilde bir siyasi aktör olma talebimiz vardır. Pekala, etrafımızda bu kadar sorun var. Sorunu bırakın, bizim haklarımızı koruduğunu iddia eden bir Türkiye var. Türkiye'nin bu iddiasına katılıyor muyuz, katılmıyor muyuz? Bu konuda bile sesimizi çıkarmadık. Aslında burada Kıbrıslı Türklerin kendilerinin bir siyasi aktör olma talebini gündeme getirmediklerine de tanık oluyoruz 10 günden beridir. Bu kadar işte dünyanın belki de bir numaralı gündemi haline gelmiş, neredeyse salgının önüne geçmiş bir Doğu Akdeniz krizinden söz ediyoruz ama bu Doğu Akdeniz'in tam ortasında yer tutmuş olan Kıbrıs Türk halkı siyasi temsilcileri vasıtasıyla hem barışı sağlamak hem de kendi haklarını koruyabilmek için girişimler yapmak durumundadır. Ve ortada böyle bir girişim yoktur. Kaç gün bekledim, belki bir şey olur, sonra söyleriz bunu.
Bugün artık haftanın son iş günü, biz de bu hafta için son yorumumuzu yapıyoruz. Bunu üzülerek dile getirmek durumunda kaldım. Çok yazıktır. Yani biz bunca siyasi çabayı, bu siyasi mekanizmayı beslemeyi, bu kamu yönetimini ayakta tutmayı ne için yapıyoruz? Yani eğer Kıbrıs Türk halkının böyle esaslı çıkarlarını korumak için harekete geçmeyecekse bu mekanizma ne için vardır? Yani sırf birileri maaş alsın, birileri makam sahibi olsun diye siyaset yapılmaz. Dolayısıyla siyasi makam sahibi insanlarımızdan beklentimiz behemehal bu konuya eğilmeleridir. Ve bunu sadece göstermelik demeçlerle değil, etkili olacağı daha ileri hareketlerle ifade etmeleri gerekiyor. Bu pandemi günlerinde bile Brüksel'e, Londra'ya giderek nasıl yapılabilirse yapılarak çeşitli aksiyonlar alarak da Kıbrıs Türk halkının varlığını ve bu konudaki taraflılığını, tutumunu açık ve net bir şekilde ortaya koymalıdırlar diye düşünüyorum. Göreceğiz. Pazartesi ne kadar çok farklı gelişmeler de olabilir. Bunları yorumlamak üzere yine burada olacağız. Herkese iyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.